Merhaba arkadaşlar. Bugünkü turumuz Boğaz turu. Sabah erken uyanınca dedim bugün çayımı Boğaz'da içeyim. Bisiklet hazır. Çayımız da hazırsa yola çıkalım.
Çıktık yola. Pazar günü sabah yedi. Kimse yok. Hafta içi bu saatte zaten <laughs> kalabalıktan geçilmez. Diğer günler yağışlıydı. Baktım bugün kapalı ama yağışsız. Değerlendirelim dedik bugünü. Zaten kaç günden beri de bisiklet sürmedim. Bir farklılık olsun diye. Bugünkü rotamız da Boğaz. Şu İstanbul'un boş saatlerini değerlendirmeyi seviyorum ya. Gideceğim yer evimden yirmi dört kilometre. yirmi dört yirmi dört. Toplam bana git gele kırk sekiz kilometreye denk geliyor. kırk sekiz kilometre çay için ideal bir mesafe. Yavaş yavaş, zaten yollar boş. Rahat bir şekilde ilerliyoruz. <clears throat> Zaten keyif günü. Sesi ayarlamamışız bisiklet. Vallahi güneşin olmaması işime geliyor tabii. Yolu yarıladık. Bir bu, bu kadar mesafe daha var. Gideceğiz bakalım. Biraz rüzgarlı tabii hava. Onun dışında problem yok. Evet, yavaştan yaklaşıyoruz. Son birkaç kilometremiz kaldı.
İstanbul'da en sevdiğim rotalardan bir tanesi. Kalabalık burada biraz biraz varmış balıkçılar. Bizi de yoldan sorarız. Köprü göründü. Hedefimiz orada. İnşallah oradaki yerimi kapmamışlardır. Tam altında çok güzel bir yerim var. Umarım gitmemiştir. Son kilometrelere geldik. Vallahi buralar dolu da inşallah benim yer dolu değildir. Oo, dolu. Vallahi zilim kırık. Uğraşamıyorum o yüzden. Bisiklet yolunda yürüyenlerle. Boğaz'ın harika manzarası karşısında. Ay.
Mekana geldik. Balıkçılar var bugün. Boğaz turunda yapıyoruz böyle. Evet, çayımızı da doldurduk. Şimdi çay keyfimizi yapalım. Çayın zevki burada ayrı oluyor be. Vallahi İstanbul'da en sevdiğim çay içme mekanlarından biri. Normalde ben geldiğimde insan olmuyor hani burada. Bugün pazar olduğu için havanın kapalı olması fark etmemiş. Gelmiş insanlar. Olsun, güzel farklılık oldu. Balık tutan insanlarla birlikte. Normalde hafta içi gelince sessiz, sakin. Tek başına çayımı içip oturuyorum bazen burada. Güzel oluyor. Tam kafa dinlemelik alan oluyor.
Böylelikle videonun sonuna geliyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım.
Bir saniye.